Evet. Bugün bir başka bende. Affedersiniz, yemeği fazla kaçırdım herhalde. Evet. Sevgili, toparlayalım. Bugün e, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün <clears throat> bir başka bende çok değerli, çok kıymetli bir konuğum olacak. Yine Acun Medya'dan olacak. Ee, Acun Medya'nın güzel öğrencisi, buyurunuz bir başka bende ee, davetlimiz oldu. Bir, biz de onun davetlisiyiz. Hem de o bizim davetlimiz oldu. Böyle biraz farklılık oldu. Farklı bir konsept oldu. İlk kez böyle bir şey giyiyorum. Kimonoyu çıkarttım. <laughs> O yüzden çok farklı hissediyorum şu anda. Vuslat'cığım buradaysan, ben Vuslat diyeceğim, özür diliyorum. Çok zorlanıyorum isim konusunda. Lütfen hemen kontak kuralım. Evet. Sorularımız hazır. Sahne senin canım, buyur. Gönderebildik mi acaba? Gönderildi mi? Hayır. Hı. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler. <clears throat>
Pardon. Evet. Merhaba.
Merhabalar. Nicesin, hoş geldin. Nasılsın?
Ay, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel gözüküyorsun. Buyur başlayalım.
Teşekkür.
Ee, hemen sorularımıza başlayalım. Ee, öncelikle kimsin ve neden bir başka beni tercih ettin? Böyle başlayalım sohbetimize.
Öncelikle kimim? Kendimden bahsedeyim kısaca.
Hı hı.
Ee, fotoğrafçıyım.
Hı hı.
Kendi isteklerinin, arzularının arkasından giden birisiyim.
Çok
Ee, hani hep isteklerimle hareket ettiğim için e, iki üç programa katılma isteğim var aslında.
Hı hı. Hı hı.
Hani onları burada söylemeyeyim. Hatta e, şöyle diyeyim. Önceden ayarlanmış, hazırlanmış her şey hazır ama hani kaç zamandır sizi takip ettiğim için buraya baktım.
Hı hı.
Hani sanki bana daha yakın, daha e, olduğu gibi hani kurgusuz diyelim.
Gerçek. Hı hı. Teşekkür ediyorum.
Gerçek yani.
Hı hı. Lütfen devam et.
Gerçekten öyle.
Teşekkür
Ee, hani önceden soru hazırlama ya da benim istediğim sorular veya size sormam gerekenler diye böyle bir şey yok. Hani izlediğim, gördüğüm kadarıyla doğal, herkes olduğu gibi spontane sorular karşısında böyle takılıp kalanlar falan tam bana göre.
ederim. Hı hı.
O yüzden ben de katılmak istedim açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hoş geldin. Kimsin?
Teşekkür ederim.
Kimlerdensin? Neler yaparsın dedik. Fotoğrafçısın. Şu an sanırım Acun Medya Akademi'de bir öğrencisin de değil mi?
Evet, hem de okuyorum. Ee, profesyonel olarak fotoğrafçılık yapıyorum.
Çok da güzel fotoğraflar.
Ee, çalışıyorum.
Hı hı.
Freelance çalışıyorum. Kimseye bağlı çalışmıyorum.
Süper.
Dediğim gibi her zaman kendi isteklerime göre işimi, gücümü, her şeyi ona göre ayarlıyorum. Ee, şu an Acun Medya'da dijital e, yayıncılık öğrencisiyim hem de.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel gidiyor. Yani kendimi ilerletmeyi, hani yeni şeyler öğrenmeyi seviyorum.
Öğren. Hı hı.
Gerçekten. Bir de fotoğrafçılık öyle bir şey ki hani devamlı e, üretmen lazım. Yeni şeyler yani takip etmen lazım.
Evet, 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 evet.
Evet.
Hı hı.
Dün olanlar bugün artık biraz eski kalıyor. Yani mutlaka yeni şeyler hani takip etmemiz lazım. Onun için ben de Acun Medya'yı seçtim. Bunun için pişman değilim gerçekten. Bu arada sizin sayfada da çok görüyorum bunu.
Acun Ilıcalı.
Onu biraz da evet.
<laughs> Ay bilmiyorum. Acun herhalde bizi en son engelleyecek yani. Ee, bilmiyorum nasıl olacak. Ee, devam edelim o zaman. En son mesela dün herhalde Hande Yener'le birlikteydin değil mi?
Evet.
Öyle hatırlıyorum. Hı hı.
Evet.
Ee, mesela ne, daha çok neyi seversin? Konser fotoğrafçılığını mı seversin? Portre, portre mi seversin? Hani bana da mesela fotoğrafçılar geliyor. Şu an hani fotoğrafınızı çekmek istiyoruz, röportaj yapmak istiyoruz ama hani e, nacizane ben şunu da belirtmek istiyorum. Çünkü meslektaşların senin de, ben de çok o işlerle uğraştım öğrenciyken. E, bu işlerde bence hız da çok önemli diye düşünüyorum. Yani hız, uyum, e, o röportaj ve fotoğraf anında o kişiyle değil mi göz kontağı, yani güven vermek.
Tabii. Tabii ki. Anı yakalamak. Hem anı yakalamak çünkü bizim işimiz gerçekten saniyelik.
Biraz bahseder misin?
Hani o fotoğrafta diyorlar ya enstantane yakalama. Bizim işimiz gerçek bir enstantane. Yani biz kendimiz enstantane görevi görüyoruz şu an.
Çünkü o an hani saniyeyle yarışıyoruz. İnsan o an çıktı, konuştu veya bir tane şarkı. Geçen mesela Gülşen'i çektik bir hafta önce. Biliyorsunuz hani Gülşen'in biraz e, bu aralar sıkıntılı. Sadece bir şarkısında çekme şansımız vardı.
Biraz sıkıntı. Buyur buyur. Aha. Hı hı.
Bir şarkıda.
Olsun, evet. O da bir kadın.
O da evet,
Her zaman kadın kadına dayanışmadayız. Hiç problem yok.
aynen öyle. üç dakika zamanımız vardı. Yani bu süreyi değerlendirmem lazım. Çünkü üç dakika sonra tabii bir buçuk saat sahnede ama üç dakika çekme süremiz var. Dediğim o enstantane görevi biz o görevi yerine getirdik.
Hı hı.
Yani onu o an çektik. Kaçırdık mı kaçırdık yani. Fotoğrafçılık böyle bir şey. Hani dediğiniz hıza geliyorum. Yani o kadar hızlı gidiyor ki bizim için. Zaman, gün, iş.
Böyle.
Ee, ünlülerle
Gülşen aldım ben de, neyse. Devam edelim, tamam. <clears throat>
ünlülerle de çalışmak ayrı bir e, biraz hani nasıl diyeyim?
Zor.
E, biraz zor, biraz daha güzel.
<laughs>
Biraz daha güzel. <laughs> Evet.
Yandınız bizden ünlüler.
Şu an benim
Bence sen de aynı şeyi düşünüyorsun. O yüzden gülüyoruz şu an. Neyse, biz bunu özelden konuşalım.
evet.
Evet, evet, lütfen buyur, lütfen.
Şu an takip eden ünlüler, şu an buradan bizi izleyenler herhalde ben de takipten çıkacaklar ve ben de çalışmayacaklar.
Hayır, estağfurullah. Olur mu? Olur mu? Hayır, gayet güzel fotoğrafçısın. Evet, lütfen. Hı? Buyur.
<laughs> Ee,
Şey geçelim mi? Ee, çok lafını böleceğim. Yani süremiz daha az ya.
estağfurullah.
Şu güzel e, hayat hikayeni bir bize, bizimle bir paylaşır mısın? Bizi seçtiğine göre önceliğimiz sende olsun. Lütfen buyur.
Evet, benim he- hayat hikayem zaten hepsi de fotoğrafla başlıyor, fotoğrafla da bitiyor. Ben e, çocukluktan böyle, ben doksanlar çocuğuyum.
Hı hı.
doksanları severim. doksanlarda hani Türk Türkiye'nin böyle sanatçılarını hani hep onları izlerdim, dinlerdim. Böyle defterim vardı. Şarkıların sözleri kimin, hani yazarı, müziği hepsini yazardım böyle. Ve hep hayalim fotoğrafçı olmak ve Türkiye'nin ünlülerini çek- çekmek yani. Hayalim buydu. on iki on üç yaşımdan beri. Ondan sonra ama bu benim için tabii bir hayaldi yani hiçbir zaman erişemeyeceğim bir hayaldi yani bana öyle geliyordu. Ondan sonra e, söyleyeceğim belki siz de biraz e, şoke olacaksınız canlıda.
Hı hı hı. Lütfen paylaş.
Ben- Hayat böyle bir şey getirdi. Ben biraz sağlık konusunda biraz sıkıntılar çektim.
Tamam.
Ondan sonra böbrek nakli oldum. Ben abim bana böbrek verdi ve ben çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun. Hı hı.
Türkiye'ye gelme sebebim benim bu oldu aslında.
Hmm, anladım.
Türkiye'ye gelme.
Sağ, anladım. Bir sağlık şifa arayışı üzerine Türkiye'ye geliyorsun.
Çünkü benim doktorum. Evet.
Evet evet buyur. Çok heyecanlı.
Benim doktorum doktorum burada. Onun için ben on sene önce Türkiye'ye geldim.
Tamam.
Sadece bir haftalık. Bir haftalık geldim.
Hı hı.
Bir hafta geldiğim oldu. Yani git gel derken ben burada kaldım.
Hı
Kaldım. Ondan sonra burada hani boşuna gezmeyeyim diye başladım. Hani dediğim gibi içimde vardı. Hobi olarak yapıyordum ama profesyonelliğe dökmemiştim.
Ondan sonra işte başladım, kurslara gittim, okudum, kendim öğrendim falan filan derken bir gün sadece bir e, defileye gittim.
Hı hı.
Hani böyle halka açık defileler olur ya.
Hı hı.
Onlara gittim böyle. Bir fuarda bir defileye gittim. Hani yanımda oturan bir abiyle sohbet ettim. Meğerse abi benim arkadan makinemi görüyormuş çektiğim fotoğrafları.
Tamam.
Bana dedi sen hangi ajanstan geldin, nereden geliyorsun falan. Hiçbir yerden dedim. Kendim için çekiyorum. Öyle böyle derken abi benim numaramı aldı. O bir iş sahibi.
Hı hı.
Ben seni dedi bundan sonra işlere çağırırım. Halbuki ben hiç hiçbir profesyonel olarak hiçbir şey yapmamışım.
Ay ne güzel. Tamam.
Evet. Beni bir kere bir tane işe götürdü. Hani sonrası böyle diyeyim çorap söküğü gibi geldi yani. Ben bu yerlere geldim. Evet böyle oldu. Yani kısacasını anlatıyorum.
O zaman o zaman buradan ona da çok selamlar olsun, sevgiler olsun.
Zamanımız az. Evet.
Çok da teşekkür ederim, değil mi?
Murat abi evet. Çok teşekkür ediyorum ona buradan. Evet selamlarımı gönderiyorum.
Hı hı. Çok güzel bir hayat hikayesi. Yani e, ben neyi seviyorum biliyor musun?
Evet.
Vuslat diyorum, bilmiyorum seni üzüyorum. Yani çünkü çok zor geliyor benim için telaffuz.
Aslında anlamı o zaten ama Azerbaycancası Vusale, Türkçesi Vuslat.
Değil mi? Türkçesi. Tamam. Vusale ve Vuslat. İkisi de çok güzel isimler. Özlem ve e, kavuşmayı e, şey yapıyor.
Evet. Kavuşmak demek.
Hı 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 hı. E, ne var biliyor musun Vuslat'cığım? E, biz Türk kadınları ya da dünyadaki tüm evrensel kadınlar olarak e, kendi özgüvenimize, kendi öz oluşumumuza e, kavuşmak için mücadele veriyoruz aslında. Yani e, hani biz bir Cengiz Aytmatov vardır, sizin oraların çok özel ve değerli bir yazarı.
Hı. Evet.
E, Toprak Ana diye de bir kitabı vardır. Benim yani vazgeçilmezlerimdendir. E, biz de anayız. Nazım Hikmet'in de dediği gibi bir tarafımız kadın, bir tarafımız çocuk, e, bir tarafımız anne, bir tarafımız da hakikaten e, erkeklerden bile belki de hani adam gibi adam, adam gibi kadın deriz ya böyle.
Evet.
Öyle olmak zorundayız. Yoksa e, ne oluyor? Basitleşiyoruz, uçuyoruz, gidiyoruz, sıradanlaşıyoruz. O yüzden tebrik ediyorum.
Evet.
İyi ki de bizi seçtin. E, bundan sonra da inşallah diğer programlara da katılmayı düşünüyorsun değil mi? Bu konuyla alakalı, hayat hikayenle alakalı.
Tabii ki. Tabii ki e, ileride e, sizinle hem bunu bununla alakalı yani e, bu bu projenizle diyeyim daha doğrusu bununla alakalı. Benim bir diğer de işim hani dedim fotoğrafçıyım hem de magazin fotoğrafçısıyım.
Hı hı.
Gazetede magazin muhabiriyim yani e, kendi çektiğim fotoğrafların kendi haberini kendim yapıyorum. Mesela diyelim Hande Yener'i çektim. Hande Yener'in haberini direkt baştan sona bana ait.
Hı hı.
Yani böyle bir hani köşe yazarı değil. Direkt editör olarak kendi işimi yapıyorum.
Evet. Hı hı.
Evet. Yani ileride bununla alakalı hani birlikte illa, illaki bir projelerimiz olur.
İnşallah.
Hani buradan dijitalden olur, haberden olur.
Neden olmasın? Ben çok isterim. Çok
Mutlaka.
O konuda o konuda her zaman beni gelen ne habercileri çevirdim, ne e, magazincileri çevirdim. Hatta bugün de herhalde e, kanal ismi vermeyeceğim artık, üzülüyorum çünkü kopyala yapıştır yapmaya başlamışlar. Bizden sonra Acun Medya öğrencilerini işte çıkarmaya başlamışlar vesaire.
Hmm.
Üzüldük yani bugün. Ee, hani görüyorum ki sevgili sanatçılarımız, hani sanatçı da demek istemiyorum, şarkıcı çünkü sanatçı çok daha derin bir anlam biliyorsun.
Evet.
Ee, böyle aşağılar tavırlarla böyle bir röportaj vermeler, işte ay bir çekilin, pardon falan. Yani e, ne olur ya bir beş dakika değil mi?
Evet,
O insanlar da ekmekçi, ekmeğindeler. Bir beş dakika konuşmak.
tabii.
Hani çok sözü de uzatmak istemiyorum. O yüzden her zaman e, ben çalışan, özellikle de kadın e, kadınların her zaman arkasındayım. Ne istersen, haber mi? Buyur haberimiz. Röportajımız buyur.
Evet.
E, yakında inşallah İstanbul'da oluruz. Senin soruların varsa senin sorularına geç. Bu kadın susmaz vallahi Vuslat. Yandınız.
Benim sorularım az önce dedim sayfanızda Acun Ilıcalı'yı görüyorum. Zaten şu an içinde olduğum için daha çok dikkatimi çekiyor. Acaba neler yapıyorsunuz, neler düşünüyorsunuz? Hani nasıl diyeyim, bir Acun Ilıcalı'nın misafir olduğu bir programda ondan önce ben miyim yani, kendime de pay çıkarayım bu arada.
Hı hı.
Yani böyle çok dikkatimi çekti. Ben onu sormak istiyorum. Asıl siz neler yapıyorsunuz?
Hı hı. Bir saniye Vuslat'cığım. Aynen. Ee, şimdi öncelikle bu soru için sana gerçekten teşekkür ediyorum. Yani artık biz de bir şeyleri cevaplandırmak istiyoruz. Çünkü üçüncü yılımızdayız. Üçüncü yayın dönemindeyiz. Ee, neden Acun Ilıcalı? Soruya gelelim. Acun demek istiyorum artık. Bir, bir, yani onunla biri yok ama benim tarafımdan bir samimiyet oluştu artık.
Evet. Lafınızı kesiyorum bu arada. Erhan'a çok teşekkür ederim. Bu e, model arkadaşımız. Çok güzel sözler yazmış. Çok teşekkür ederim Erhan'cığım.
Hemen durdum.
O senin güzelliğin.
Hı hı. Ee, Acun benim için çok değerli bir isim Vuslat. Çünkü e, onun hayat hikayesinde, onun bu inişlerinde, çıkışlarında hep kendi hayatımdan bir e, şey biçtim.
Evet.
Öyle zamanlarım oldu ki burada ilk kez paylaşacağım seninle.
Evet.
E, iki tane iki tane önemli kriter var. Bir, bir lokantada isim vermiyorum, çalışıyorum. Yine Acun Ilıcalı'nın peşindeyim. Yine böyle şey, şey çeviyim ama paraya ihtiyacım var bir kadın olarak. E, psikolojik problemlerim de var. <clears throat> Maalesef e, ben işte salatalıkları doldururken bir cümle duyuyorum. Yani bu, bu da daha önce reklam çalışması yaptığımız bir lokanta maalesef yani. Diyorlar ki konuşmada Vuslat'cığım, ya bu kadın mı Acun Ilıcalı ile röportaj yapacak? Ya bunun kafa gitmiş ya.
Hı hı.
Ay saçmalık bence var, kesinlikle dalga geçiyor ya da e, ya bırakın falan diyorlar.
Evet. Ben anlatmışım yani.
Bir gülmeler, bir şeyler ve bir hafta boyunca ağlıyorum Vuslat yani. Bir hafta boyunca böyle e, yani Acun, neden Acun Ilıcalı?
Bir gün bir cin doktoruna gidiyoruz. Cin doktoru diyor ki, bak şimdi şeydir, hayat hikayesi diyoruz ya.
Evet.
E, siz diyor ne işle ilgileniyorsunuz diyor. Ben de diyorum işte şöyle şöyle. Acun Ilıcalı da şöyle. Ne Acun mu? Acun şöyle biri, böyle biri. Ben de bir başlıyorum ya savunmaya. Hayır, hayır, hayır. Üçüncü yere gelelim. Ee, Acun gerçekten benim için e, beni bu Türkiye'de anlayabilecek, e, bu konuda çok iddialıyım, tek insan. O yüzden e, dün de doğum günüydü. Hakikaten benim için çok değerlisin Acun. Acun Bey, Acun Ilıcalı. E, final konuğum eminim, inanıyorum ki sen olacaksın.
Evet.
Beni kırmayacağına da eminim. Buradan da e, <laughs> asıl konuşulacak yayının final yayını olacağına eminim Vuslat. Çünkü bu kadın da şu ekranda görünülen, hep gülen ya da güçlü duran kadının arkasında aslında o kadar belki de tüyler bile ürpermeyecek. Yani e, belki de insanlar üzülüp hemen kapatacak öyle hikayeler var. E, bu soru için teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadar cevaplayalım.
Rica ederim. Çok güzel, e, geniş zaten cevapladınız. Şimdilik yetti ama ben de peşindeyim yani. Bununla da bitmedi.
Ay bu arada Can Bey, Can Bey katıldı Vuslat'cığım. Can Bey'e de buradan çok çok selamlar olsun. Oyuncumuz.
Selamlarımızı gönderiyoruz. Evet. Ben buradan takip edemiyorum kimler katılıyorsa. Göremiyorum.
Ee, selam Can, uğurlarının ardı gelsin.
Katılan herkese teşekkür ediyoruz.
Sana da bu arada tebrikler geliyor. Çok güzel bir şekilde.
Teşekkür ederim herkese.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Peki bir, bir başka ben ismi sende neler uyandırdı Vuslat? Yani bu isim sende ne hissettirdi? Bir başka ben.
Bir başka ben. Bir başka ben aslında bende çok çok, yani benim aslında gerçekten bana ait işte. Az önce de dediğim ya, neden burayı daha çok burada olmak istedim.
Hı hı.
Hani yanlış anlaşılmasın hani demek istediğim de siz biliyorsunuz ne niyetle dediğimi.
Hı.
Hani mesela benim şu an televizyonda çıkma iki tane programım var. Hani televizyona çıkacağım ama ondan önce burayı tercih ettim. Neden? Çünkü bir başka ben. Az önce dediğiniz gibi hani insanlar beni böyle görüyor. Hani ben böyle görüyor. Ama benim içimde bir başka ben var. Bu farklı bir şey. Yani ben kendimi olduğumdan farklı göstermiyorum. Burada hani nasıl diyeyim, başka bir şey göstermiyorum. Sadece böyle olmak zorundayım. Çünkü insan her zaman olduğu gibisini, içinde ne hissediyorsa, nasılsa hayat şartları, yaşadığımız çevre, ortam, ne bileyim, aile olsun, her şey yani buna ait edebiliriz.
Ay. Hı. Her şey değişir.
Yani her şey içinde çok başka bir benim. Yani kısacası hani dediğim gibi bunun peşinden giden falan filan. Bunun bir kısmını insanlar görüyor ama büyük bir kısmını göremiyor. Bunu sadece ben kendim biliyorum nasıl olduğunu.
Hı hı.
O yüzden Bir başka ben. Ki ben onu yavaş yavaş açmaya başladım artık. Hani ne, ne istiyorum?
Çok güzel çözümlemişsin. Hı hı.
Hayatta nerede olmak istiyorum?
Hı hı.
Ve isteklerimin arkasından gidiyorum.
Hı hı.
Gideceğim.
Hı hı.
Hiçbir zaman da bırakmayacağım ne olursa olsun. Ve ben o başka olduğum insanı herkese göstereceğim İnşallah.
Hı.
Yani görünen değil, bunun arkasında başka şeyler var yani onu göstereceğim.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ben de öyle inanıyorum.
Evet.
Ee, benim çok güzel takipçilerim var. Buradan seslenelim. Sevgili güzel takipçilerim, lütfen bundan sonra da Vuslat'ı e, takip edelim. Çünkü çok karakterli, yani bir mizah analizi yapabilen bir kadın olarak söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Çok karakterlisin. E, yükselenin yengeç mi Vuslat? Başak.
Yükselenim yok. Burcum Koç. Yükselenimi gerçekten bilmiyorum. Biliyorum da unutmuşum açıkçası. Çünkü ben o kadar e, şöyle diyeyim, oraya da girmişken o kadarına inan e, inanmıyorum değil de dikkate almıyorum.
Hı. Güzel.
Neden? Çünkü burcum zaten bazı insanlar diyor ki hani ben burcumu taşımıyorum, bazıları taşıyorum diyor.
Ayrıntılı. Hı hı.
Ben her zaman diyorum beni tanımak isteyen gitsin Koç burcunu okusun. Yüzde yüz benim yani. O yüzden yükselenimmiş, taşınmış, ağacımmış, gölgemmiş hiç ilgilenmiyorum.
Evet. Hı hı hı.
Direkt Koç burcuyum ve bütün özelliklerini taşıyorum yani.
Hı hı hı.
İyisini de kötüsünü de.
Çok güzel. Çok güzel. Ben Koç burcunu çok severim. Ateş burcudur. Ateş gibidir. Çeviktir. E, diktatördür. İş konusunda hiçbir şeyi affetmez yani.
Gerçekten yok, yok, yok. İş konusunda gerçekten öyle.
Hı hı.
Hiçbir şey affetmez, gözüm hiçbir şey görmez.
Güzel. Tamam Vuslat'cığım. Son olarak ne nasıl bitirelim? Nasıl bitirmek istersin? Vallahi ilk kez böyle bir yayın yaptım. Helal hoş olsun. Buradan da bizi hiç takmayan Acun Medya'nın sayfasına admine sesleniyorum.
Teşekkür ederim.
Artık kimi getireyim? Vallahi hatim bende. Ee, ondan sonra dört kız, bir tane öğrencinizi buldum. Acun bende. Ne istiyorsun? <laughs> Buyur Vuslat'cığım, sendeyiz.
Ee, teşekkür ederim her şey için.
Ne demek?
Ne bileyim, başarılarınızın devamını dilerim inşallah.
Teşekkür ederim.
Aslında e, sizin sizinle aynı yayında olmak. Şimdi belki insanlar bakıyor hani çok insan biraz bu şeyleri anlamıyor gerçekten. Hani Instagram mesela şu an canlıda sadece dokuz kişi var falan filan da ama ben ona değil, aynen ona değil.
Hı hı. Hiç.
Hani diyor ya e, söze değil kimin söylediğine bakarım. Hani ben o takip kaç kişi var, her olanlar da sağ olsun.
Hı hı.
Hani katılamayanlar da herkesin zamanında olmayabilir, gelmeyebilir. Hani şu an burada az kişi görünebilir.
Hı hı.
Önemli olan neticedir. Hani nerede olduğumuzdur. Belki bir milyon izleyen e, izleyicisi olan bir sayfada olabilirdik. Ama boş insanların izlediği.
Nitelik,
yedi sekiz kişi izliyor. Ama evet, bu önemli.
nitelik çok önemli Vuslat'cığım.
Evet,
Hani Türkçen çok güzel olduğu için paylaşıyorum. Hani nitelik çok çok önemli.
evet,
Emin ol, bir dört bin kişilik bir yayınım da oldu.
aynen.
İsim vermeyeceğim. Senin de tanıdığın bir isim.
Evet,
Ee, akrabalarımız da geliyor. Dört, yani e, kaç yıllık yayıncıyım. Emin ol şunu öğrendim ki, şu konuda çok çok eminim.
E, azın çokluğu diye bir şey var Vuslat. Yani az diyoruz ya biz.
Evet.
Aslında az o kadar çok şey çok demek ki. Yani şöyle düşünelim. E, sıfırın yanına bir getirdiğimiz zaman on oluyor değil mi? Bir tek bir sayı ama.
Aynen öyle.
Bir anda değer yükseliyor. İşte biz de aslında kişisel olarak o kadar değerli insanlarız.
Aynen öyle.
O yüzden bu güzel e, mesajın için, mesajların için e, eminim ki, buna da eminim, o kadar güzel bir şey yapacağız ki, projelerde bulunacağız ki birlikte. Bundan sonrası çok farklı olacak.
Evet.
Son olarak çok teşekkür ediyorum davetin içinde.
İnşallah.
Ee, yarın da hemen reklamımızı verelim.
Ben size teşekkür ederim.
Yarın da e, sevgili ünlü moda duayeni e, sevgili Muammer Ketenci ile bir yayınımız olacak. İkinci kez ağırlayacağız. Son kez artık finalimizde Acun Bey ile yapacağız ve e, kitap serüvenimize başlayacağız inşallah.
Hı hı. İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Azerbaycan'a da benden çok çok selamlar.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah şöyle hayal edelim. Uçakta birlikteyiz. E, Vuslat'cığım. Azer bir tarafımızda Acun var. Ortaya alalım Acun. <laughs>
<laughs>
Mahvedeceğiz.
Aynen.
Bir aslan, bir koç, bir de Acun Ilıcalı.
Ay,
Allah Allah Allah. Şaka bir tarafa, çok güzel bir yayındı.
aynen.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kendine çok çok iyi bak. Olur mu? Bırakıyorum bu yayını. YouTube'da da paylaşabilirsin. Buradan al. İstediğin gibi sen de.
Çok teşekkür ederim ben de size. İnşallah güzel projelerde görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle. Çok çok sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.